Dört yüz elli milyon dolarlık yardım paketini askıya aldı.
Amerika Birleşik Devletleri Taliban'ın Kabil'i ele geçirmesinin ardından yaşanan tahliye skandallarında eleştirilerin hedefinde. Amerikan Başkanı Joe Biden da kameraların karşısına geçmiş ve Taliban'ın hızlı ilerleyişini tahmin edemediklerini söylemiş, itiraf etmişti. Şimdi tüm dünyanın konuştuğu bu ifadelere dair bir değerlendirme alacağız. Dış politika analisti Ali Çınar bizimle birlikte. Ali Bey merhaba.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Acaba bu açıklamalar ülkede nasıl yankılandı?
Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'a eleştiriler gelmeye devam ediyor. Bir hafta içinde ikinci konuşması da tatmin etmedi Amerikan kamuoyunu. Hem demokratlardan hem de cumhuriyetçilerden eleştiriler gelmeye devam ediyor. Bilhassa Biden'a yakın Amerikan medyası dahil Biden'ın liderlik gösteremediği ve kredisini kaybetmeye başladığı ile ilgili açıklamalarda bulunmaya başladı. Aynı şekilde dünkü konuşmasında nihai sonucu bilemeyiz. Yani hala belirsizlik, hala Amerikalıların Kabil Havalimanı'nda olması, sayının bilinmemesi gibi nedenlerden dolayı da eleştiriler artmaya başlamış durumda. Bazı kongre üyeleri Savunma Bakanı ile Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın eğer bu işi yapamıyorlarsa istifa etsinler çağrısı oldu. Bugün Biden sabahleyin Beyaz Saray'da ama öğleden sonra her hafta sonu olduğu gibi kendi evine Delaware'e gidecek. Bu nedenle de eleştirilere maruz kalmaya devam ediyor Başkan Biden.
Şimdi Ali Bey, Amerika'nın Kabil Büyükelçiliği de kendi vatandaşlarını, Afganistan'daki vatandaşlarını havalimanına gitmeme yönünde bir çağrıda bulundu. Acaba oradaki tahliyeler nasıl yapılacak? Buna dair ne konuşuluyor?
Şu anda Biden açıkçası yönetimi dün yaptığı konuşmada bir engelleme yok, Kabil Havalimanı'na gidiyorlar diye açıklama yapmıştı. Ama sizin de dediğiniz gibi şu anda Kabil'in Amerikan Büyükelçiliği tam tersi açıklamada bulundu. Yani Amerikan ordusunun Kabil dışına çıkıp daha sayısı belli olmayan Amerikalıların havalimanına getirmesi konusunda net açıklamalar yapamıyorlar. Yani risk görüyorlar.
Hı hı.
Risk nedeni de Taliban'la sıcak bir temasın olma ihtimali. Onu da engellemek için şu anda Doha'da Af- Amerika'nın Afganistan temsilcisi Halilzad Taliban liderleriyle görüşme yapıyor. Yani Amerika'nın şu anda Taliban'la diyaloğu var ve bu diyalogda da bu tahliyelerin sağlıklı yapılmasının güvencesini almaya çalışıyorlar. Birkaç kere alındı ama hala riskler olduğunu Biden yönetimi belirtiyor.
Şimdi Taliban'la bir temas var, bir diyalog var e, diyoruz. Bu şu an için tahliyelerle ilgili ama acaba sonrasında neye evrilebilir? Buna dair bir e, konuşulan bir bilgi var mı?
Açıkçası şu anda Biden yönetimi havalimanının kontrolü ve tahliyelerin tamamlanmasından sonra artık Afganistan'la ilgili çok ciddi planlarının olacağı beklenmiyor. Sadece Taliban'ın kuracağı hükümetin takibi, yani neler yapacağı, ayrıca kadın hakları konusunda uluslararası alanda baskı Taliban'a yapması bekleniyor.
Hı hı.
Ama onun dışında açıkçası Amerikan yönetiminin artık Afganistan'da belli bir aksiyon veya plan alacağı beklenmiyor.
Peki Ali Çınar'a çok teşekkür ederim. Amerika Birleşik Devletleri'nde neler konuşulduğuna dair bilgileri bize aktardı. Şimdi devam edelim. İsrail e, işgali altındaki Doğu Kudüs'te yaşayan